Tezkiretül Evliya Feridüddin Attar Hazretleri. İbnü's Semmâk Hazretleri. Kur'an hafızı, ihvan vaizi, temkinli zahid, dindar abid, feleklerin kutbu, Muhammed Semmak, Kuddise sırruhu, her vakitte imam, her zaman makbuldü. Veciz sözleri, gönüllere şifa veren açıklamaları vardı. Vaazda bir harikaydı. Maruf-i Kerhi'nin keşfi onun sözleriyle açılmıştı. Harun-ur Reşid ona son derece tevazu gösterirdi. Nitekim ona, "Ey emirül müminin, şeref itibariyle tevazuun, sendeki şereflerin pek çoğundan daha çok şereflidir" demişti. En şerefli tevazu, kendini hiç kimseden üstün görmemendir. Bundan evvel hastaları tedavi edip onlara şifa bahşeden zevat vardı. Şimdi ise herkes devasız bir derde yakalanmış. Bu durumda tutulacak yol şudur. Yüce Allah Celle Celaluhu'yu dost edin. Kitabını da kendine sırdaş yap. Tamah, boyundaki bir tasma, ayaktaki bir bukağıdır. Kurtulman için onu çıkarıp at. Şimdi amel edenlere amel etmek zor geldiği gibi, eskiden de vaaz edenlere vaaz etmek zor gelirdi. O yüzden bugün amel edenlerin sayısı ne kadar azsa, o günlerde de vaaz edenlerin sayısı o kadar azdı. Ahmet Havari anlatıyor. İbnü's Semmâk hastalanmıştı. İdrarını bir şişeye koyup bir Hristiyan tabibine götürdüm. Yolda karşıma çıkan güzel yüzlü, hoş kokulu ve temiz elbise giymiş nurani bir pir, "Nereye gidiyorsun?" dedi. Halimi anlatınca, fesübhanallah, hiç Allah dostu, Allah düşmanından yardım ister mi? Hemen dönüp İbnü Semmak'a söyle, neresi ağrıyorsa oraya elini koyup, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Biz onu hakla indirdik. Zaten o hakla inmiştir. Ayetini okusun dedi. Geri dönüp durumu anlattım. Şeyh de tarif edildiği gibi yaptı ve derhal şifa buldu. Sonra şeyh bana onu tanıdın mı diye sordu. Hayır dedim. O Hızır aleyhisselamdı dedi. Vefat ederken şöyle yakardığı nakledilir. İlahi, bilirsin ki asi olduğum zamanlarda sana itaat edenleri severdim. Bunu ona kefaret kıl.
Onun bekar olduğu nakledilir. Niçin bir kadınla evlenmiyorsun diyenlere, çünkü ben iki şeytana güç yetiremem demişti. Bu ne demektir diye sorulunca da şu cevabı vermişti. Zaten benim bir şeytanım var. Bir de onun şeytanı oldu mu iki eder. İki şeytanın elinden kurtulmaya nasıl takat getirebilirim? Onu ölümünden sonra rüyada görüp, Yüce Allah sana nasıl muamele etti diyenlere cevaben dedi ki, hep hüsnü kabul gösterdi, hilat giydirdi, ikramda bulundu. Ama kendilerini zahmete ve meşakkate sokup, aile yükünü çeken zümre kadar şerefli hiçbir zümre yoktur. İbnü's Semmâk Hazretlerinin sözleri. Musibet birdir ama kişi sızlandı mı iki olur. Şu mezarların sakin sakin duruşu sizi aldatmasın. İçinde bulunanların niceleri ıstırap içinde kıvranıyor. Kabirlerin birbirine eşit olduklarını da sanmayın. Aralarında ne kadar muazzam fark var. Kelam alimleri konuştuklarında kimsenin gözünden yaş gelmiyor. Sen konuşmaya başlayınca her tarafta ağlama sesleri duyuluyor. Sebep nedir diyen kişiye, öz yavrusunun ölümüne ağlayan biri ağlasın diye parayla tutulan ağıtçı gibi olur mu hiç demiştir.